Merhaba sevgili Yaşam Pratik Gücü takipçileri. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün yeni bir podcastle karşınızdayım. Bugünkü podcastimizin konusu direkt mi, dolaylı mı, durumsal mı? Hangi açılış türü daha iyi? Hangisini daha fazla kullanmalıyız ve bunları nasıl kullanmalıyız? Hangi açılış nerede çok daha iyi olur? Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü oyunun farklı türleri olduğu gibi açılış yapmanın, yani açılış sanatının da genel olarak üç farklı açılışla girebiliyoruz. Bunların birincisi direkt açılış dediğimiz. Direkt açılış nedir? Kadına ilgini direkt olarak gösterdiğin, yani sözel ve beden dili olarak bir direkt yaklaşım var. Yani kadın artık o kadın, sen erkeksin, onu beğendin, onu çekici buluyorsun ve bunu gidip söylemen. Merhaba, seni geçerken fark ettim, çok ilgi çekici bir kadınsın veya direkt ilgi çekici bir kadınsın diyerek gitmen, iltifat etmen, yani çok güzelsin veya tatlısın, ilgi çekicisin, hoşsun, farklı enerji, yani farklı bir şekilde e, girmene gerek kalmıyor. Yani bu direkt olarak ilgini gösteriyorsun. En basit e, ve en e, yani kompleks olmayan açılış diyebiliriz. Çok fazla bir materyale gerek yok. Yani direkt açılışla ben sokaktaki her kadına gidebilirim. Yani her kadını aynı sistemle açabilirim. Zaten gündüz oyununda direkt açılış çok çok etkili. Ama bazen dolaylı ve durumsal açılışlarda olabiliyor. Dolaylı açılış genel olarak bir kadına daha çok fikir sorma, fikrini alma veya bir şeyle ilgili bir stack, yani bir yığılma yaparak açılış yapmayla alakalıdır. Dolaylı açılışlar birazcık ezber yapmayı gerektirebilir. Çünkü her zaman belli bir malzeme olmuyor. Zaten malzeme olduğu zaman o birazcık daha durumsal açılışa giriyor. Yani durumsal açılışlarda o anki malzemeyle alakalıdır ve dolaylıdan farklıdır. Çünkü o anki duruma özgüdür. Bu da yaratıcılıkla alakalıdır. Durumsal açılışları gerçekten çok severim. Durumsal açılışların çeşitli noktalarda çok iyi çalıştığını ve bunu çalıştırabilmenin de biraz beceri gerektiriyor. Sosyal zeka gerektiriyor ama bunu anladığınız an e, durumu fark edip hemen sohbete girebiliyorsunuz. Yani bu durumsal açılışlarda çok çok etkili ve eforsuz gözüküyor. Güç kaybetmenizi de engelliyor. Bu açıdan hangi açılış nerede, nasıl kullanılmalı onlara hemen bakalım. Direkt açılışla başlayalım. Direkt açılış sosyal ortama uygun değil. Yani sosyal ortamındaki bir kıza direkt ilgi göstermek için hiçbir sebep yok. Bunu yapmak e, birazcık otistik bir hareket olabilir veya çok risk almayla, çok cesursan ve hiçbir şey umurunda değilse ve olayları hızlandırmak istiyorsan, ne istediğini çok net bilen bir adamsan direkt açılış tabii ki sosyal ortamda da e, bir kızda kullanılabilir. Bir kızın ötesine iki kıza aynı şeyi yapmak ortamda adının çıkmasına, mimlenmene ve dışlanmana yol açacaktır. Yani sen gidip de Ayşe'ye, Ayşe seni çok ilgi çekici buluyorum, tam benim kalemim bir kadınsın dersen Ve reddederse, yani yürümezse işler ve gidip Merve'ye, Merve çok ilgi çekicisin, ben zaten sarışın kadınları beğenirim. Ee, çocukluktan beri yani kolanın bile sarısını içiyorum gibi bir şeyle <laughs> girersen, böyle bir aşırı bir özgüven, piçlik ve direkt yaklaşımla ve o da reddederse işin biter. Yani kızlar diyecek ki bu adam herkesi götürmeye çalışıyor. Fazla cesaretli ve fazla cesaretin bedelini sana ödetmeye çalışırlar. Dışlanırsın. Erkekler bile dışlar. Gidersin, elemanlar bile seninle konuşmuyor. Niye? Kızlar der ki aa bu bizi sikmeye çalışıyor. Aa bu bizle yatmaya çalışıyor. Ve dışlanırsın. Yani direkt açılış sosyal ortama gitmez. Önermem. Yani bu çok agresif bir hareket ve gücünü düşürüyor. Yani bir kız direkt açılıştan etkilense bile çok fazla ilk ilgi verdiğin için birazcık sosyal dinamiklerin kötü yönüne maruz kalıyorsun. Yani evet, kıza gidiyorsun, bir iltifat ediyorsun, ilgi gösteriyorsun ama bu bazen çok yetersiz bir şey. Yani o yüzden direkt açılış yapıyorsan elin ayağının düzgün olması, maskülen yönünün olması şart. Yani bu açılışın en verimli çalıştığı erkekler, el ayağı düzgün erkekler, daha iyi gözüken, kendine bakan, spor yapan. Yani kendine ne kadar yatırım yaptıysan direkt açılışla hızlı sonuca gitmeye ihtimalin o kadar fazla. Yani ne kadar kötü gözüküyorsan direkt açılışta o kadar başarısız olursun. Yani sen mesela direkt açılış gündüz oyunu yapıyorsan birazcık bakımlı, eli ayağı düzgün, yani göze hitap eden bir yönlerinin olması lazım. Hani çok dezavantajı olan adamsan direkt açılış, evet, cesaret ve tecrübe kazanma açısından iyi ama çok acı çekeceğin de bir gerçek. Çok fazla reddedileceksin ve çok fazla e, kibarlıktan numara ve Instagram veren kızlardan flake yiyeceksin. Hadi diyelim ki buluşmaya geldi. Bu sefer de direkt olmana rağmen, yani sözel bir netliğe rağmen, yani kıza seninle sevişmek istiyorum bile desen, ay çok tatlı şeker bir çocuksun ama ben seni arkadaş olarak görüyorum <laughs> diyecek kız ve kafayı yiyeceksin. O yüzden de direkt açılış birazcık altyapı gerektiriyor. Çünkü zamanı hızlandırıyorsun, yani kısıtlı bir zamanı hızlandırıyorsun. Her şeyi çok basit hale getiriyorsun ve kadının e, seninle sevişmesi için bir sebep vermen lazım. O sebeplerin masada bariz bir şekilde duruyor olması lazım ki sen hem özgüven hem cesaret hem de bu netlikle sonuca git. Yani göze hitap etmiyorsan direkt gündüz oyunu zor. Gece klubunda direkt açılış nasıl? Direkt açılış gece klubunda da iyi. Ama direkt açılışa ben gece klubunda çok ihtiyaç duymuyorum. Yani gerek yok. Neden gerek yok? Kızlar zaten grup halinde. Grup halindeki bir kıza özellikle dans pistinde gidiyorsam zaten beni duymuyor. Yani ona direkt iltifat etmem için hiçbir sebep yok. Yani mesela diyelim ki üç dört tane kız dans pistindeler, dans ediyorlar ve geldim elimi uzattım. Yani sözel bir açılış yapmıyorum. Yüzümde piç bir gülümseme, bam çektim. Orada niye mesela kızla çok güzelsin diyeyim ki? Yani bu söylenebilir, karizmatik bir hareket. Yani taşşaklı bir adam olduğunu gösteriyor. Ama ben mesela daha çok hiç eğleniyor gibi durmuyorsun, gel biraz dans edelim demeyi daha çok tercih ediyorum. Mesela durumsal bir açılış.
Yani bu durumsal bir tespitle açmak çok çok daha iyi. Ya da mesela kız barda duruyor. E, iki kız bir şeyler alıyorlarsa ben de o an geldim yanlarındayım. Hemen daha durumsal bir giriş. Yani hiç eğleniyor gözükmüyorsunuz kızlar. Yani yoruldunuz mu, bittiniz mi diyerek girmek. İşte kıza aa çok güzelsin, club'daki en güzel hatun sensin demekten iyi. Ya direkt de bazen çok etkileyici olabiliyor. Yani o kızı özel hissettirme açısından o taşşaklı bir özgüven çok iş yapıyor. Türk kızları da çok seviyor, yabancılar da çok seviyor. Yani Türk kızları gerçekten özgüven ve cesaretten aşırı etkileniyorlar. Bu netliğe bayılıyorlar, bu dominantlığı. Ama dediğim gibi bu oyunu taşımak da birazcık zor. Yani o altyapı, o özgüven, o tecrübe, yani birkaç yıldır, belki üç yıldır oyunun içinde olman lazım ki bunu en verimli haline getir. Yani yıllarca pratik gerektiriyor. Mükemmelleştirmek için çok ciddi direkt açılış pratiklerine ihtiyaç var. Online oyunda e, direkt en kötüsü. Yani direkt oyunun belki en verimsiz çalıştığı yerler sosyal ortamlar, arkadaş çevreleri ve online oyun. Online oyunda bir kıza e, dümdüz iltifat etmek açıkçası iki bin on iki Facebook'ta kaldı. Yani o zamanlar bile zar zor işe yarıyordu. Ama işe yarıyordu. E, kızlar aşırı ilgi görmezken, aşırı takipçi veya farklı erkeklerden bu kadar mesaj almazken, kısıtlı sosyal çevrelerindeyken iltifat, yani erkek ilgisi, iltifatı çok değerliydi. Şimdi değersiz. Tabii ki iltifatın kimden geldiği de önemli. Yani bu tür yürümeler, ben diyorum yani yüksek cinsel piyasa değerine sahip el ayağı düzgün adam yürümeleri. Yani şimdi sen iki de onluk bir adamsan gerçekten çok güzelsin diye mesaj atman yani yedide onluk adamdan çok farklı bir şey. ikide onsan büyük ihtimalle kız seni geri takip bile etmeyecek. Mesajın istek kutusuna düşecek. Ama sen bir yandan işte yedide onluk adamsan, oha senin gözlerin mavi miymiş, çok güzel gözlerin var demen kız açısından çok daha farklı algılanacak. Yani burada iltifatı kimin ettiği de önemli. Birçok erkek tabii ki bununla ilgili ağlıyor. Ama hayat eşit değil. Hiç kimse eşit değil. Yani bunu içselleştirin. Bundan şikayet etmeyin. Yani gidip de insel psikolojisine girmeyin. Herkes aynı değil. Sen kadınlara aynı davranıyor musun? Değil. Kadınlar erkekleri aynı görmüyor. Adamına göre, erkeğine göre, erkeğin çekicilik puanına skalasına göre bu davranışlar, reaksiyonlar değişir. O yüzden de direkt oyunda altyapı sağlamsa direkt oyunu hızlı çalıştırmak çok çok daha kolay. Ama online'da verimsiz. Yani genelde güç götürüyor. İyi bir erkek olsan bile kızlara dümdüz yürümek bir süre sonra sohbeti çok e, sıkıcılaştırıyor. Yani çok fazla güç kaybediyorsun. Sen ilgi gösterdiğin zaman o kızdan da geri bir ilginin gelmesi gerekiyor. Bu açıdan da Çok çok daha zor. Şimdi gelelim dolaylı açılışa. Gündüz oyununda dolaylı açılışı hiç önermiyorum. Genelde de amatörsen, yani direkt aç- açamıyorsan, yani kadına gidip işte seni geçerken gördüm çok hoş bir tarzın var diyecek cesaretin yoksa, korkak ve ödleksen, ona alışamamışsan o zaman tabii ki de dolaylı açacaksın. Dolaylı açılışa daha çok e, adres sorarak veya ıslak mendil isteyerek bir şey, bir malzeme, yani dolaylı bir işte bir fikrinizi almam lazım diyerek, işte kız kardeşime hediye alacağım gibi böyle şeyler tabii ki giyim mağazasında olabilir. Yani sokağın ortasında değil ama giyim mağazasında çalışan kadınlara veya işte oradaki müşterilere sorabilirsin. Dolaylı açılış gündüz oyununda çok e, korkakça kalan bir açılış yine. Tabii ki ilgini gösteremediğin için. Yani kadın onunla neden konuşmaya çalıştığını biliyor. E sen biliyorsun, o biliyor. Neden yalan söyleyesin ki yani? Neden bunu e, başlatasın ki? Ve dolaylının en büyük e, zorluğu transition dediğimiz o geçiş çok zor. Yani sosyal bir sohbetten flörte nasıl geçeceksin? İşte bu çok çok zor oluyor. Adres soruyorsun. Ha bunu ben profesyonel bir şekilde geçişleri yapıyorum. Yani sohbetten sohbete atlayabiliyorum. Mesela adres sordum, en yakın Starbucks nerede falan filan. Ya burada yeniyim. Sonra kız, aa sen buralara benzemiyorsun ya. Sende bir göçmen havası var dedim. Onun karakterine çektim. Yok ben buralıyım falan filan. Burada mı yaşıyorsun? Mesela böyle bağladım. Ve bunu flörte de çekebilirim. Yani işte sen niye bu kadar ters bakıyorsun vesaire. İşte buradan bir malzeme yakalar, flörte de çekebilirim. Ama amatörken çok çok zor ve gerek yok. Yani niye adres sorayım ki? Ve o şehirde yaşıyorsan, yani şimdi sen yirmi yıldır İstanbul'da yaşıyorsun. E, Starbucks soruyorsun yaşadığın <laughs> semtte. Bu da biraz korkakça kalıyor ve kadınla başarılı olsan bile kadın diyecek yani niye gelip bana adres sordun ki? Hani gerçekten beğendiysen konuşurdun. Hani cesaretli misin, sende o taşşak yok mu diyerek aslında kadın bile soracak sana niye benimle öyle tanışmadın ki? Ne gerek vardı Starbucks sormaya? Bu, bu açıdan da dolaylıyı ben gündüz oyununda çok önermiyorum. Ha, sadece kitapçılarda gündüz oyunu yapıyorsan, yani şimdi gidip de kitap satan bir mağazaya girdin. Orada kitaptan olabilir. Bu da dolaylıdan ziyade durumsala girer. Yani dolaylı açılışları daha çok e, kasiyer veya garson kızlarda hazır, zihninde hazırladığın bazı steklerle, yani bazı taktiklerle uygulayabilirsin. Mesela işte ufak ufak sohbetleri e, kasiyer kıza öncesinde düşünüp, yani o kızın nasıl birisi olduğunu biraz fark edip onu özel olarak ayarlayarak, kız çok durgunsa ya sen de çok durgunsun deyip işte e, bu, bu iş seni çok yoruyor galiba diyerek böyle cümleleri önceden hazırlayıp işte kasiyer alışveriş yaptıktan sonra kıza böyle bir small talk yapıp ondan sonra ayrılıp bunu işte farklı zamanlarda ne bileyim bir iki ay içinde dört beş defa daha böyle ufak ufak sohbetlerle hafif hafif ilerletip bir Instagram kapanışına gidebilirsin. Yani evin önündeki markette çalışan kızı böylelikle tavlamış olursun. Ondan sonra Instagram'a veya WhatsApp'a çekersin. Yani dolaylı böyle konumlarda çalışıyor veya garson kız vardır sürekli gittiğin mekanda. İşte böyle ufak ufak yemleyerek dolaylı açılışlar, dolaylı cümlelerle ilgili işte ya seninle ilgili şunu fark ettim. Sen de hiç gülmüyorsun ya, çok sert bir garsonsun.
Valla tepsiyi kafamıza vuracak gibisin. Mesela bunu evde düşünüp gittiğinde işte arkadaşlarınla oturuyorsun. O kız geldi masanıza bakıyor, ne alırsınız dedi. İşte sen orada bu esprileri yedire yedire aslında dolaylı açılışları kullanabilirsin. Yani dolaylı açılışta tabii ki bu yine malzeme bulmayla alakalı, o malzemeleri nasıl bulabildiğinle alakalı ama çok önermiyorum. Şimdi bir diğer nokta e, sosyal ortamlarda dolaylı açılışlar. Tabii ki sosyal ortamlarda dolaylı açılış çok çok daha kolay. Tabii ki burada dolaylı durumsal dengesi de değişiyor. İki açılış birbirine çok yakın kalıyor. Hangisi dolaylı, hangisi durumsal. Hani dolaylı olanlar daha çok önceden düşünülmüş, hazır olanlar. Durumsal olanlar o anlık gelişen, o anlık malzemeyle bulduğun, gözlem, dinleme veya anlık tespitlerinle fark ettiğin şeylerden açılış çıkarmayla alakalıdır. Mesela kızın ojelerinden açılış yapıyorsan bu durumsala girer. Ama mesela kızlar mı daha çok yalan söyler, erkekler mi diye bir şeyle giriyorsan bu dolaylı bir açılıştır. Stektir, hazırdır, e, niyetin gizlidir, sosyaldir ve oradan giriş yaparsın ve böylece dolaylı açılış yapmış olursun. E, sosyal ortamlarda dediğim gibi duruma bağlı, ortama bağlı, yani hangi ortamda bulunduğuna bağlı. Mesela üniversitenin bir kafesinde, e, belli fakültenin bir kafesidir. Mesela eğitim fakültesinin kafesinde set açıyorsan bazı dolaylı şeyler e, kullanırsın önceden düşündüğün. Yani orada mesela yan masadaki kızlara ya siz işte e, öğretmenlik mi bilmem ne öğretmenliği mi okuyordunuz, siz hangi bölümdünüz vesaire. Mesela bu dolaylı bir açılıştır. Yani bazen durumsal da olabilir kızı dinlemene göre. Online'da dolaylı açılışlar tabii ki e, özellikle pek çok açılışımız sataşmalılar. Birazcık dolaylıya giriyor. Online'da çok iş yapıyor dolaylı açılış. Yani direkt açılış çok kötüyken dolaylı açılış online'da inanılmaz iyi çalışıyor. Yani gördüğün o malzemeden, hikayesinden hazır kalıp açılışlarımızla beraber takır takır gidiyorsun mesela kitapta, etkili mesajlaşmada ve V I P grupta online oyun bir iki üç kanallarının hepsinde sabitte bu online açılışın yeni ve güncel açılışları da var. Hepsi dolaylı açılış aslında. Direkt ilgi göstermeyen, direkt iltifat etmeyen ama sohbet başlatan açılışlar. Bunları kullandığın zaman da gayet verimli. Dolaylı Instagram'da çok iyi çalışıyor. Çünkü güç kaybetmeden sana avantaj sağlıyor. Özellikle sataşma teknikleri, özellikle espriler, hazır kalıp espriler dolaylıyı inanılmaz iyi çalıştırıyor. Zaten dolaylı oyun teknik açıdan e, direkt oyunun çok üstünde bir oyundur. E, çünkü üstünde olmasının sebebi sosyal dinamikleri daha iyi, katmanlarını ve durumları daha iyi analiz etmesidir. Direkt oyun birazcık daha sosyal normları ihlal ederek, daha maskülen bir tavır sergileyerek boş şeylerle uğraşmadan geçmektir. Ama bu boş şeyler de önemli. Yani sen bunları mesela önemsiz hale getirdiğin zaman güç kaybediyorsun. Bu sefer ne oluyor? Kızın ilgisi düşüyor. İşte bazı ince dinamikler oyunda, özellikle online oyunda çok önemli. Neden? Çok fazla erkek kızı bunaltıyor. İşte senin mesela bunaltmamayı bilmen lazım.
Bu dolaylı açılışla girip belli bir noktadan sonra sohbeti bırakıp işte bağ kurma teknikleriyle olayı zamana yayarak kızı kendine alıştırıp ondan sonra kızdan veya senden gelen bir buluşma teklifiyle buluşmaya çekmen çok etkili. Ama çok direkt olarak bam bam bugüm yürümek birazcık daha başarı şansını düşüren, hatta birlikte olduğun kadınların kalitesini de senin aşağına çeken. Yani sen altılık adamsan sekizlik kızla yedilik kızla değil, bu sefer üçlük, dörtlük, beşliklerle idare etmek zorunda kalıyorsun. Hatta beşlik bile seni direkt açılışta fazlasıyla zorlayabilir. O yüzden de bunu bu kadar fazla önermem. Dolaylı e, gece oyununda e, olabilir. Gece oyununda da bazı malzemeleri kullanabilirsin. Yine yani dediğim gibi hiç eğlenmiyorsunuz kızlar gibi. Veya bu kadar niye bu kadar mutsuzsun, eğlenmeye gelmişsin, hala mutsuzsun, ne oldu, kim sana ne yaptı gibi şeylerle. Tabii ki bu da biraz durumsala kayıyor ama olsun. Yine böyle hazır e, evde bazı şeyleri düşünerek, kızlara dair bazı şeyleri düşünerek gece klubuna gidip o açılışları tek tek test edebilirsin. Hangisi daha iyi, hangisi daha şey fark etmiyor. Mesela kadınlar mı daha çok aldatır, erkekler mi daha çok aldatır gibi basit, son derece bir soru açılışıyla kızlara sorabilir ve sohbeti bir anda ilişkiler üzerinden açabilirsin. Yani mesela düşünsene, bu çok çok klişe, çok basit bir şey. İnanılmaz basit bir cümle. Kadınlar mı daha çok aldatır, erkekler mi? Gittin kız grubuna bunu sordun. Al sana mükemmel bir grup açılışı. İşte dolaylı açılışta özellikle gruplarda çok iyi iş yapıyor gece hayatında. Zaten Mystery'nin işte iki bin ikiler, iki binler e, gece club'ında özellikle Las Vegas, New York, işte Los Angeles'ta e, kullandığı aslında steklerin hepsi dolaylı açılış. Yani zaten dolaylı açılış ustası gece club'larında bunları deniyor. Ha, tabii ki biraz demode, fazlasıyla demode, yani fazlasıyla e, sosyal kalan şeyler. Çok klişe ama yüksek bir enerjiyle rahat bir şekilde yaptıysan aslında ne dediğinin o kadar da önemi olmuyor. Yani böyle bir stek açılış, böyle bir dolaylı açılış kullanman kadınlar mı daha çok yalan söyler, erkekler mi diye devam ettirirsin. Hatta bu açılışın ötesinde sohbet açıcı olarak da çeşitli konularda çok iyi. Yani bir ortamdasın, kızlar fazla. Kızlar mı daha çok aldatıyor, erkekler mi diye sorabilir. Konuyu ilişkilere çeker. Oradan aldatmadan götürürsün. Hatta şerefsiz edebiyatı bile buradan bangır bangır yaparsın. İşte erkek adamın kalbi büyük olurdan bir girersin. İşte bir sürü şey söylersin, triggerlarsın, çekiciliği oluşturursun. Yani dolaylı sana bu imkanı veriyor. Şimdi durumsal açılışlara geldiğimizde durumsal açılışlar gerçekten iyi bir gözlem ve sosyal zeka gerektiriyor. Çünkü çok iyi malzemeler bulabilirsin. Mesela bir kafedesin, kahve alacaksın, kuyruk var, sıra var. Önünde de bir hatun var. Tek olduğundan emin oldun, gözlem yani ve e, tek başına ama masada bekleyen bir erkek olmadığında emin oldun. Yani bir kızla oturuyor ve kızın birisi bir şeyler almaya gelmiş. Diğeri masa tutuyor dışarıda, anladın. Yani bu gözlem çok kıymetli. İşte sosyal zeka oyunda, sokakta, gece klubunda çok çok değerli. Yani şimdi Mesela sen buna dikkat etmezsen bu durumsal açılışta kendini riske atarsın. Çünkü durumsal açılışı yapmadan önceki o gözlemin ve sosyal zekanın farkındalığın, o uyanıklık durumu da çok önemli. Bazı erkekler aptal gibi set açıyor mesela ya da aptal gibi olaya atlıyor. Sonra ne oluyor? E, gidiyorlar, başları belaya giriyor ve ondan sonra oyundan soğuyorlar. Bana gelip ağlıyorlar. Hocam böyle oldu, şöyle oldu. Yani senin sosyal farkındalığın yok. Yani sen böyle riskli şeyler yapmaman lazım. Bir genel bir sosyal farkındalık, durumların farkında ve durumlara hakim olma durumun olması lazım. Şimdi diyelim kahve sırasındasın ve mesela hatun da tatlılara bakıyor. Mesela o an durumsal olarak bunu fark ettin ve hemen mesela havuçlu keki öneririm. Çok güzel, buranın havuçlu keki çok taze. Limonlu cheesecake öneririm. Bilmem ne brownie tatlısı öneririm. Bilmem ne öneririm. İşte şu şeyler güzel. Ya bomba tatlısını burada önermem. Burada çok fazla şeker var içinde. Komaya girebilirsin. İşte durumsal bir açılış. Kadın orada ya teşekkürler yok ben e, tatlı pek yemiyorum ama işte canım çekti falan filan. Sen diyeceksin ben de diyetteyim, spor yapıyorum ama işte tatlıya hayır diyemiyorum, ne yapalım işte bir günahımız bu var. Bu da olmazsa hayat çekilmiyor. Bam girdin mesela durumsal, bu kadar basit. Ve sohbeti açtın. Bu sohbeti de bağlayacaksın. Yani kıza sen de mi spor yapıyorsun? Ha nerede? Sen buralı mıydın? İşte e, yabancılara benziyorsun. Yok işte sende şu vibe var, bu vibe var. Yani o malzemeyi sürekli olarak gözlemden bulman lazım. İşte bu şehrin kızları bu kadar şık giymiyor. Buradan olman mümkün değil. Yani vesaire. Oradan espri, iltifat, sataşma. İşte senin gözlerin çok fıldır fıldır. Yani kesinlikle buralı değilsin. Buranın kızları çok saf oluyor. Gözleri böyle bayık bakıyor. Espri yapıştırdın, geçtin. Bak durumsal bir açılış. Veya kafede yan masada işte yakın bazı şehirlerde mesela İzmir'de kafedeki masalar birbirlerinin çok dibine göt göte oturuyorsun. Yani yana masayla durumsal bir şekilde sohbete girmen çok olası. Yani kız sigara içiyordur ya. Sana da hiç yakıştıramadım. Minnoş bir şeysin. Uzun parlament içiyorsun yani bu kadar da olmaz. Mesela durumsal bitti. O durumu gördün ve kullandın. Veya farklı farklı malzemeler bulabilirsin. Yani kadına dair ne varsa. İşte bir kitapçıdasın, kitap reyonunda, aynı reyondasın. Aa, o kitabı önermem. O kitap basım evi iyi değil. Şu kitabı öneririm onun yerine. Bunu çok daha beğeneceksin gibi şeyden mesela girdin. Durumsal. Veya üniversitenin kütüphanesinin işte dışındasın. Vize zamanı, final zamanı veya ders çalışıyorsun. Ya da bir sınav hazırlanıyorsun. Dışarıda sigara içiyorsun. Orada bir kız sigara içiyor, oturmuş. Telefonuyla oynuyor. Ona gidip yani niye bu kadar mutsuzsun ya? <laughs> Telefonla oynarken bile mutsuzsun. Bu sınav stres, bu atanma veya işte sınav kazanma durumları seni mahvetmiş falan. İşte kız hangi sınav hazırlanıyor? K P S S mağduru musun sen de? İşte bilmem ALES mi? Y D S mi? Ne çalışıyorsun işte vesaireden girdin. Durumsal. Yani durumları iyi görmekle alakalı. İşte belediye otobüsüne gidiyorsun. Kız geldi yanına oturdu. Mesela kıza baktın tarzına. Ya sen sen de şuraya mı gidiyordun işte otobüsün gittiği noktalardan birisi. Ya sen bizim mahallede yaşamıyorsundur.
Bizim mahalledeki kızlar böyle bu kadar iyi giyinmiyor, yakıştıramıyor giyinleri. Mesela bak durumsal gördün mü? Gördün, tespit ettin. Bizim mahallede olamazsın dedin. Kız sonra ben şey diye yaşıyorum. Ha o zaten belli belli. Bizim mahallede olmayacağını görmüştüm. Nasıl bizim mahallede olursun ya? Gerçekten mi falan? Kimlerdensin? Bağladın sohbeti. Yani bu tür malzemeleri sürekli bulabilirsiniz. Yani bunu sosyal ortamlarda da bulabilirsiniz. Yani sosyal, mesela dans topluluğuna gittin. Oradaki kızlar işte herkes birbiriyle dans ettiği için karşına gelen kızla ilgili durumu fark edeceksin. Kızın saçlarının dibi gelmiştir. Mesela kıza dersin, senle dans ediyor. Ya senin de dip boyaları gelmiş. Yakın zamanda bir kuaföre beş on bin bayılma <laughs> zamanın geldi. Ee, kadın olmanın zorlukları falan diyerek bir espriyle bam sohbeti açtın. Kızın ilgisini çekti. Ya evet ben de işte ya sarı yaptırıyorum, saçlarımın boyası çok akıyordu işte. Ya kızıla geçecektim, kızıl daha çok akıyor. Bam açıldı kız, gördün mü? Bak sohbeti açtın durumsal olarak. Veya kız geldi dans ediyorsun eli, ellerindeki ojelerden işte. Ya sen nail art mı yapmaya çalıştın? Bu papatyalar ne kadar kötü olmuş böyle. Ben sana yaparım gibi espriyle veya gidelim sana bir nail art yaptıralım ya şu tırnakların hakkını ver diyerek girdin. Ya işte ne bileyim yurttaki o da arkadaşım <laughs> yaptı, ben ona yapma dedim. Yamuk yumuk oldu ama arkadaşımı sevdiğim için bir şey diyemedim dedi. Bak kız döküldü. Nail art yaptıralım. Ha olur işte falan filan ama diyeceksin benim baş harflerimi yazdıracağız falan oralara vesaire. Yani böyle şeyleri bulabilirsiniz. Yani bunların dışında e, çok farklı durumlarda da olabilir. Yani bir otobüs durağında bekleyen kıza da yapabilirsin bunu. E, farklı yani sosyal hayatında spor salonundaki kızla da olabilir. Mesela spor salonundaki kıza sen sadece alt vücut çalışan kızlardansın galiba. Her gün bacak günü galiba sende diyerek hop. Ya işte yok aslında her gün bacak günü yapmıyorum işte haftada dört gün geliyorum. Bunun iki günü üst vücutta çalışıyorum. iki günü bacak çalışıyorum. Ha ha falan filan. Oradan gitti işte. Ee, Instagram'da elli bin takipçisi olan sadece sporla kafayı bozmuş kızlara benziyorsun dedi mesela. Açılış yüzüne hop hatun e, sohbeti başladı. Aynı aleti kullanacağın zaman mesela böyle bir açılışla girdin. Bağladın. Yani bağlayamayacağın yer yok. Her türlü yerde, her türlü ortamda durumsal olarak set açabilirsin. Hem çalışanlara hem sen çalışıyorsundur müşterilere, herkese. Yani bu durumsal açılışlar aslında sosyal zeka ile ve sosyal olmayla o kadar çok bağlantılı ki istediğin esnekliği sana sağla, istediğini söyleyebilirsin. Ha, sosyal medyada da bunu kullanırsın. Kıza dair gözlemini aktarırsın. Ya sen hiçbir fotoğrafında gülmüyorsun. Ne bu hal mesela dedin. Hep böyle asık suratlı mısın? Mesela durumsal bir tespit ve kıza dair tespit. Ya da çok şık giyiniyordur. Hep böyle şık mı giyiniyorsun ya bu kadar? E yani herhalde iki üç dolap kıyafetim var mesela. Ya da alışverişe çok para harcıyorum. Bunlar hep tespitler. Yani sosyal hayatın içinde bu tespitleri yaparsan her yerde kullanırsın. Gece hayatında durumsal açılış. Yine alkolünden, kızın ne içtiğinden. Vay viski mi içiyorsun ya? Viski içen kadınlar gerçekten kaliteli oluyor, sağlam oluyor, helal olsun falan filan. Ya da işte ne bileyim bir kokteyl içiyordur. Ya bu içtiğin kokteylin adı ne? Bakabilir miyim? Neymiş bu böyle? Ne kadar güzel gözüküyor ya. Ya kadınlar nedense hep güzel şeyler alıyor. Yani hep güzel şeyler içiyorlar. Güzel fotoğraflar çıkıyor. Ben alıyorum aynı kokteyli, bu kadar güzel gözükmüyor. Fotoğrafını çekiyorum, daha da kötü gözüküyor. Nasıl olabiliyor bu hayattaki bu çifte standartlar dedim. Bam, açılış bu kadar basit. Kızı bağladın, kızlar gülmeye başladı. Bu kadar. Açılış bir sanattır. Yani her kadını her yerde açabilirim. Bu tamamen öğrenilmiş bir beceridir. Sokakta, gece klubunda, sosyal ortamda, kafede, giyim mağazasında, otobüste, otobüs durağında, uçak yolculuk yapacaksan havaalanında, uçakta, her yerde, her türlü kadınla istediğim sohbeti başlatabilirim. Yani bir açılış makinesi ve açılış ustalığı var. Ve oyunda çok önemlidir. Tabii ki açılış e, belli bir sürede öğrenilebilir. Yani bir yıl boyunca sen sürekli aksiyon alıyorsan açılışın mükemmelleşir. Çoğu zaman erkekler açılışın zor olduğunu düşünür ama açılış aslında zor değildir. Kapanış zordur. Kapanış yapabilmek önemlidir. Açmak e, belli bir noktadan sonra kolaylaşabilir. Mesela sadece direkt oyunu bilen, sosyal zekası düşük, otistik day gamer dediğim ki bazı erkekler böyle. Bunlar bile mesela her kız açabilirler ama açmak bir mesele değil. Kapatmak mesele. Yoksa mesela direkt açılışta sokaktaki her kıza orta seviye bir day gamer açabilir. Ama aynı zamanda dolaylı ve durumsal açılışlara, genel bir yüksek sosyal zekaya ve sohbet bağlama becerilerine sahipsen her kadınla her yerde açabilirsin. Açmanın ötesinde açılışla beraber kancaya getirmen, yani kanca noktasına hızlı ulaşman da çok çok değerli. Bu sadece açılışla alakalı değil. Mesela bazı adamlar sadece day game'de üç cümleleri var. Açılış, bir devam cümlesi, bir devam cümlesi daha, ötesi yok mesela. Adam üç cümlelik bir oyunu var. Ve sonra diyor ki niye olmuyor? İşte beş yüz set açtım, bin set açtım, kız düşüremiyorum. Sadece açılıştan ibaret bir oyunun var. Aslında devamı, oyun ortası, kapanış oyunu yok. Sadece açılış var. Sen üç cümlelik bir oyunun var. Ötesinde değilsin. Yani sosyal zekan çok düşük. Otistik day gamer dediğim otizm belirtileri gösteren bir day game yapıyorsun. Ve çalışmıyor. Çünkü niye? Sosyal nüanslardan yoksun. Bu yüzden açılışı da yaparken birazcık stacklemek, özellikle day game'de ben öneriyorum. Yani birazcık açılışınızı uzun tutun. Direkt de yapıyorsanız bunlar nasıl stackleyeceğinizi de V I P grupta aslında çok defa anlattım. Uzun uzun bahsettiğim konular.
Yani böyle. Bu sayede e, açılış ustası, açılışta bir yani bir opening mastery'e ulaşabilirsiniz. Çok zor bir şey de değil. Aksiyon alan her adam altı ayda bir yılda bu noktalara ulaşır. Açılış sorunlarını tamamen çözer. İstediği kadını istediği yerde tanışır. Bu da zaten erişim problemini çözmenin en hızlı yolu. Yani hayatında sıfır kadın varken her kadına tanışabiliyorsan hayatında on kadın olur. Bu kadar da basit. Erişim problemi ve çekicilik problemini çözüyorsan kadınlarla ilişkilerde hiçbir sorunun kalmaz. Evet beyler, bu podcast'in sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Başka podcast'lerde görüşmek üzere.